videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ne mi yapıyoruz? Yani böyle bir şeyi kafamda görmüşseniz kesin ya krem çekiyoruzdur. Yani öyle algılayın lütfen. He, bu Her seferinde bunu neden takıyorsun diye düşünüyorsanız. Ya, Yasemin yönetmenimin e, tercihi. Ben yönetmenlerimi dinlerim. Hadi uygulamalarımıza geçelim mi? Çok güzel bir krem yapacağım size. Yıllardır benim hep kullandığım nemlendiricim. Gidip dünyanın parasını verip o nemlendiricileri kullanmayın. Bunu yapın, bir kere deneyin, bakın neler oluyor ve ihtiyaç kesinlikle duymayacaksınız bile. Hadi başlayalım. Gel Yasemincim. Kış boyu kullanabileceğiniz muhteşem kremler. Şun şunu şöyle göstereyim. Hadi reklamını da yapmış olayım ki herkes görüp ne, ne yaptığımızı anlasın. Hani bu sefer çok çok organik sayılmayabilir ama en azından e, zararlı şeyler olmadığını, denenmiş olduğunu belirtmek istiyorum. Bir Medisol merhem ve bir de Bepantol'ün e, el ve yüz için kremi var. İkisini de merhem seçmeyin arkadaşlar. Çünkü çok katı olacak. Birinin krem olmuş olması çok daha güzel oluyor. Bunu da belirtmiş olayım. Bir kutu dediğim gibi medisol kremimizi tamamını şöyle ziyan etmeden tamamını cam kabıma alıyorum. Hop. Evet başardım. Ve ve pantolümü de güzelce şöyle Evet bunu sıktıktan sonra Bunları bir karıştırıyorum Şöyle güzelce birbirine yediriyorum Tahta kaşık kullanmak Önemli ee, bu tür şeylerde Biliyorsunuz Hani tekrar söylemek De Yerini bulsun adet yerini Bulsun diye Evet böyle güzelce Karıştırdık Başka ne mi koyuyoruz E vitaminimiz var e vitamini biliyorsunuz çok yararlı cilde. 1, 2, 3, 4, 5. 5 damla E vitamini ekliyorum. Gliserinimiz var. Gliserinden de şöyle bir 1, 2, 3, 4, 5 5 buçuk 5 <laughs> damla gliserinden ve muhteşem kokulu menekşe yağımız var. Menekşe yağını çok abartmayın. Çok fazla kokacak. Rahatsız etmesin ama 2-3 damla damlattığınızda kreminiz o kadar güzel kokacak ki gerçekten dediğim gibi dışarıdan alacağınız şeylerden 10 kat daha iyi ve içinde neler olduğunu bilerek kullanmak bence çok daha mantıklı. Ben kışa girerken yapıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kıvamını görebiliyor musun Yasemin? Çok Evet. Çok güzel bir krem elde ettik. Dediğim gibi kışa girerken yapıyorum. Neredeyse kış boyu bana yetiyor. Sonrasında da şöyle cam kavanozlara koyabilirsiniz. Önceden ben bunu tabii ki de alıp kullanmıştım. Hatta kullanmıştım derken çok yüzümde o geç gelen ergenlik sivilceleri çok çoğalmaya başlamıştı. Bunlarla bir ilgisi yoktur eminim ama yine de yarısını bıraktım ve gerçekten yarısını döktüm. Öyle söyleyeyim. Sonrasında bu keşfettiğim kremi yapıp kullandım. Böyle kaplara doldurup kreminizi Dilediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bozulmuyor kesinlikle. Buzdolabında da saklarsanız zaten hiçbir şekilde bozulmaz. Zaten kışın havalarda serin biliyorsunuz. O yüzden bozulma riski yok. Sadece ürünleri alırken son kullanma tarihlerine lütfen bakın. Onların tarihi geçmesin yeterli. Evet işte bu kadar. Muhteşem bir krem elde ettik mi ettik ya. bundan sana da vereceğim. Merak etme <laughs> paylaşacağız. Kardeş payı. Evet hemen şu kalanlardan şöyle. O kadar yaptık uygulamayalım mı? <laughs> Güzelce tüm cildinize yedirebilirsiniz. Gece yatarken sürebilirsiniz zaten. Bir önceki videoyu hatırlarsanız eğer yüzü arındırma işlemi yapmıştık. O arındırma işleminden sonra sabah uygulayabilirsiniz. Bir de gece yatarken uygularsanız hiçbir başka nemlendiriciye falan şöyle aynadan da göreyim yüzümde neler var neler yok. Ee, dediğim gibi sonrasında başka hiçbir nemlendiriciye hiçbir kreme daha ihtiyaç duymayacağınızdan eminim. Biraz fazla oldu tabi. Yediriyorum elinize yüzünüze vücut... Krema olarak bile kullanabilirsiniz. Dediğim gibi hani dünyanın parasını veriyoruz o dışarıdan aldığımız ürünlere. Ve e, çok daha pahalıya geliyor. Ama bunu kendiniz evde yapıp güzelce uyguya, uygulayıp <laughs> konuşamadım yine. <laughs> Uygulayabilirsiniz. Aslında konuşabiliyorum ya. Dudağınıza bile sürebilirsiniz arkadaşlar. Ben gerçekten dediğim gibi bu karışımımdan çok memnunum. Kışa girerken yapıyorum kış boyu kullanıyorum ve memnunum. Şimdilik de bu kadar. Bir başka tarifte daha görüşene kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.